Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eflin.
Ben de Mehmet Alp.
Evet, bugün size ev turu çekiyoruz. İlk öncelikle bu taraftan başlayalım bence. Mehmet Alp'in alanı, Mehmet Alp tanıtsın burayı size. <clears throat> Hayır, burayı tanıtmayacak mısın?
Ha burayı.
Hı?
Kendi odama yer sığmadığı için buraya bilgisayarlarımı buraya koyduk. Burada misafir odası, bilgisayar burada oynuyorum. Çok sıkıntı olmuyor genellikle misafir ziyaret etmediği için.
Evet, eve çok fazla misafir ziyaret etmiyor. Mehmet Alp bilgisayar oynamayı çok seviyor. Ve odasına kapısını kapattığı zaman benim ona bir daha ulaşmam mümkün olmuyor. Ben de <laughs> o yüzden onun odasını, bilgisayarlarını falan buraya koydum. Böyle gördüğünüz gibi abuk sabuk şeyler izliyor burada. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi mutfak bura.
Devam edelim. Evet, ben tanıtmaya başlayayım. Şimdi mutfağımı öncelikle çok seviyorum. Yalnız çok uzaktan çekiyorsun Mehmet abi. Biraz şöyle tutman lazım.
05'e aldım zaten.
Sadece ekran çıksın. Benim ayaklarımı çekmene gerek yok.
Ben size <laughs> ayaklarını mı çekiyorum?
Böyle tut. Hı. Evet arkadaşlar, burada abur cubur bölümü var. Biz çok abur cubur ve noodle yiyoruz değil mi Mehmet abi? Bayılırız.
Evet.
Cipsimiz falan var. O yüzden bunların hepsini buraya koydum. Sonra burada yemek hazırladığım işte ocak mocak. Bu masada gene abur cuburlarımız ve sushi var. Ben sushi yiyeceğim. Mehmet abi sen sushi sever misin? Yemek ister misin?
Yok.
İstersin. Bak bir tane şurada.
Hayır.
Tamam peki. Yersem kusar. Yerse yani. Böyle oturma masamızın üstüne ben genellikle böyle atıştırmalıklar koyuyorum. Ya da meyve koyuyorum bazen. Burada buzdolabımız var. İçinde şöyle size göstereyim, merak edersiniz.
Coca-Cola, espuma.
Kolamız, yumurtamız, hazır sandviçimiz, işte peynirimiz, sonra soğuk suyumuz. Üst tarafta da dondurmalarımız var. Sırada Mehmet Alp'in odasına geçelim. Oraya da gene Mehmet Alp anlatsın.
Evet arkadaşlar. Söylediğim gibi bilgisayarım sığmadığı için camıma çiçek koydum. Kıyafetliğimi şuraya göstersene. Oraya koydum. Yatağımı köşeye koydum.
Biraz yatayım. <laughs> Dağınık ama yatağın. Ben sana yatağını topla dememiş miydim?
Dur toplayayım. Ha, topladım.
Topladım. Aferin.
<laughs> Tek tıkla. Tek fısla.
Tamam, koşmaya devam et.
Ve buralarda da çekmecem falan var. Özel eşyalarımı koyuyorum. O ne?
1 milyonluk YouTube plaketi.
Ha, 1 milyon YouTube plaketim falan da var. Yani ünlüyüm.
<laughs> Ünlü biliyorsunuz kendisi. Evet.
Kesinlikle çok ünlüyüm.
Şimdi devam edebiliriz.
31 abonem var.
Tamam, geleceğin ünlüsün işte, 31.000 abonen olacak ileride.
Amin.
Amin. Evet arkadaşlar, şimdi ben tanıtmaya devam ediyorum. Burada böyle çok tatlı bir salıncak var. Böyle çiçekli, ben salıncakları çok severim. Burada da bir tane mangal var. Mehmet Alp bana mangal yapsın diye. Peki Mehmet Alp bana mangal yapıyor musun?
Yani şu ana kadar hiç deneyimlemedim ama.
Evet ama bir gün inşallah yapacak. Çünkü ben onu orada küflendi o artık alalı eskidi yani.
Ne alaka?
Bir gün Mehmet Alp bana mangal yapacak. Burada salon var.
Amin.
Mobilyaları ben seçtim. Çok belli oluyor mu?
<laughs>
<laughs> Çok çok belli oluyor mu?
Gitti paralar.
Gitti paralar. Evet.
Evin hepsini bunları şey yap, bu ablamın dekorasyonlarını harcadık. Evin çeyreği tek benim odam.
Ya ama olsun. Sonuçta dekorasyon. Mesela tavanda asılı çiçek. Başka kaç tane evde tavanda asılı çiçek var? Tavanda asılı çiçeğin nadideliği.
Ya biz zengin miyiz?
Zenginiz.
Ya alt tarafı futbolcuyum, ne alaka?
Tamam, futbolcular zengin oluyor. Anyway. Yani işte gördüğünüz gibi böyle. Ya sus bir.
5000 TL maaş kazanıyorum.
Sus bir. Bulutlu koltuğumu açacağım. Bulutlu bir koltuğum var gördüğünüz gibi. Beyaz bir televizyon.
Çöp.
Sonra böyle bir masa. Çok faydasız bir masa. Bunu çok sevmiyorum. Bir de böyle pembe çok uyumlu bir şeyim var. Ama takım çok uyumlu. İlerleyelim arkadaşlar. Burası da tuvaletimiz. Biz tuvalet yapmaya bayılırız. Siz bayılır mısınız? <laughs> Bakın burada da tavanda asılı çiçeğim var. Çünkü parayı harcayacak yer bulamadım. Ve ben de <laughs>
Ya bu ne alaka? Bu ne alaka?
tavan, ya dedim ya parayı harcayacak yer bulamadım. Ben de tavanda asılı <laughs> çiçek aldım.
Ya paranın hepsi bitti zaten.
Sus bak, seni duşa kapatırım.
Para yok yok.
Sus.
<laughs> Kapat.
Ve sırada benim müthiş odam var arkadaşlar. Bakın balonlarım falan da var. Böyle biraz uçurayım balonlarımı hatta.
İnşallah patlatılıyordur, amin.
Ama uçmadı. Patlatılıyor ama bu haldeyken
<laughs> Za!
patladı. Tamam o zaman bunu da patlatalım.
Kendi balonu patladı.
Tamam.
Za!
Burada kitaplığım var. Ben buraya daha kıyafetlerimi koyacağım arkadaşlar. Ama henüz kıyafetlerimi almadım. Lambederim var. İşte sonra sütüm var. Çünkü ben biliyorsunuz süt çok içerim. Uvu. <laughs> Yapma.
Bu yapabilir miyim şu an?
Döverim seni.
Ay lütfen.
Mehmet abi komik değilsin.
Tamam.
Sonra yatağım var böyle perdeli falan. Çok güzel bir yatak bence. Bir tane de üstünde My Melody.
Buraya 500 TL verdim ya.
Bu arada evet bu yatak çok pahalıydı ama kardeşim futbolcu için beni etkilemedi.
Bir de YouTuber'ım zaten. YouTuber'dan da para kazanıyorum. YouTuber'lıklardan.
Evet o kadar fazla iş aynı anda yapıyor ki onun şeyi beni etkilemedi yani. Evet ev turumuz bu kadardı arkadaşlar. Daha merak ettiğiniz bir şey.
Ablam da maçlarıma gelip videomu çekiyor, sonra YouTube'a atıyor.
Evet ben Mehmet Alp'in maçlarına gelip videosunu çekiyorum. Sonra Mehmet Alp'in YouTube <laughs> bir şey.
Şarjım 15 kaldı. Takabilir miyiz?
Sen bir şeyden sonra takarız.
Tamam.
Çünkü biliyorsunuz yani ben ablayım. Benim ablalık görevim onu ünlü etmek. Zaten onu ben ünlü ettiğim için de bu bizim için bir problem değil.
Maçın parasını da ben ödüyorum. Gelme parasını.
Tabii ki sen ödeyeceksin. Kim ödeyecek? Ben mi ödeyeceğim bir de?
Ya evin her şeyi bende zaten. Ne anlatıyorsun? Bir kere sen öde, sen de işe gir. Niye bütün işleri ben yapıyorum bu evde?
Arkadaşlar ben biraz bedavacıyım. <laughs> Her şeyin beleş yani. <clears throat> Ama çalışıyorum bu arada. Mehmet Alp'in YouTube stüdyosundaki şeyiyim. Ne deniyor ona? Koordinatörüm. Koordinatörler işte böyle her şeyi ayarlıyor. Videonun, onun, bunun her şeyini ayarlıyorum yani. Her şeyin düzeni bende. Mehmet Alp'in asistanının sorumlusu bile benim yani.
Yaptığı tek şey bana su getirmek.
Hayır bu arada ben her şeyin koordinatörlüğünü yapıyorum. Mehmet Alp bilmiyor arkadaşlar. Siz ona bakmayın. Ben nelerin koordinatörlüğünü yapıyorum biliyor musunuz? Videonun yürürlüğe yalnız. Videonun yayınlanacağı tarih, videonun çekileceği tarih, videonun çekileceği mekan ve bunların hepsinin bir düzende, yani bu değil sadece, tamam mı? Bunları içeren her şeyin belli bir düzende olmasının hepsi benim elimde.
<sighs> Tatile gittiğimizde tabii yine parasını ben ödemiştim. Tatile gittiğimizde edit yap, video çek, ben onu editlerim diyordun. Kaç sene oldu hala editlemedim.
Harbi lan. <laughs> Gerçekten bu arada doğru söylüyor. Ama oha bir şeyler yıkılıyor. Ne oluyor? Bir deprem mi oluyor lan? Neyse.
Yok. <laughs> Babamlar fındık ceviz kırıyor ya.
<laughs> Ceviz. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Öyle yani.
Deprem oldu ya, abarttım biraz ha.
Sağ ol.
Oo, deprem
Bu arada kombinimi beğendiyseniz 10 üzerinden 10 verebilirsiniz.
çöp.
Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın.
Çöp.
Benim favori ablam ben miyim?
Amin.
Zaten bir tane ablam var ama.
<laughs> Yo.
Benim yani arkadaşlar. Bir tek ablası benim yani.
<laughs> Yok. Bir ablalarımı da seviyorum ben. Yani yengemin çocuğunu da seviyorum ben.
Tamam onları ben de seviyorum ama onlar bizim kuzenimiz, senin öz ablam benim.
Tamam.
Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Ben onu geride bırakmayı tercih ettim. Çünkü o bazen çok boş yapıyor. Bir de bir ara Mehmet abi kışkırtma videoları çekmeyi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
O odasına girdiğimde bana 8 tane yumruk atıp odasından zorla çıkartıyor.
Kim demiş? Bakın Mehmet abi gerçekten bazen uyduruyor. Ben öyle bir şey yapmadım. Yaptım mı?
Gerçekte bazen bağırıyorsun çık diye.
Ya insanlık hali.
<laughs>
<laughs> Ama neyse.
Ergen.
Ya oha yalnız bir ergene ergen küfürü edilmez bak.
Ergen dedik be. 15 yaşındasın, alt tarafı ne var?
Tamam, bir ergene ergen diyemezsin. Bu çok aykırı bir şey yani. Bir ergene ergen diyemezsin.
Tamam.
Evet, bu daha küçük arkadaşlar, çok anlamıyor. Yaşını söylemeyeyim.
9 yaşındayım.
Ben söylemeyecektim. Neyse söyledi. Ay yanlışlıkla duş aldım. <laughs> Öyle işte arkadaşlar.
<laughs> Za.
Böyle bunu da çalıştıralım, biraz dolaşsın evin içinde bir faydası olsun.
Islandı. Kesinlikle dolaşıyor.
Kedi alacağım ama şu aptal elektronik süpürge yüzünden alamıyorum. Ve ev işleri de bana kalıyor yani, biliyorsunuz. Ben çok çalışıyorum. Her anlamda. Hem evde çalışıyorum hem...
Gerçek hayatta kedimiz var, haberiniz olsun.
Ne dedin?
Gerçek hayatta kedimiz var.
Gerçek hayatta evimiz var evet.
Kedimiz.
Ha, evet kedimiz var. <clears throat> Adı da Turkish Delight yani lokum.
Ne diyor?
Öyle yani arkadaşlar. Neyse benim uykum geldi. Şöyle şu aptal çakma gözü buraya koyayım, ben uyuyorum. Videonun kalanını Mehmet abi bitirsin videoyu. Ne diyecektiğini biliyorsun.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bugün ev turu yaptık. Herkese görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Seviyoruz. Bay bay.
Bye.
<laughs>